Merhabalar, merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Dubai çikolatasına benzer bir şey denince Dubai çikolatası ise özür diliyorum. Şöyle okumayan bir yazı var, size okuyayım. Neyse. Boş ver. Size şöyle bir göstereyim. Siz okuyun. Size ters mi geliyor? Diğer yön çeviremiyor muyum? Şuradan okuyacaksınız. Şuradan. Buradan başlayalım. Siz okuyamazsınız ki. Ben merak ettiğim için hemen açtım. Kendisi burada. Siz denemeyin arkadaşlar. Almayın. Ben tadını henüz unuttum. Yemeden önce bir tadını size söyleyeyim. Ne olur ama bu, bu videolar için çok uğraşıyoruz. Ne olur kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi açalım bakalım. Yiyeceğim. Hmm. Hmm. Güzel. Şöyle bir şey.
Anne bu arada Indomie yapacaksın değil mi?
Hmm. Bu arada şunu söyleyeyim. Önce biliyorsun gofret tadı alıyorum. Sonra şuradaki şey geliyor. Şuradaki yeşil şey tadı geliyor. Garip olmuş. Güzel olmuş. Şu şeye, yani buna on üzerinden sekiz verebilirim. Çünkü hani böyle çok Dubai çikolatası tadı bastırmamış. Ayrıca bu kadar kalitesiz ol, olduğu için beğenmedim. Bakın şurada alt açık yani. Neden böyle bir şey yaptınız ki? Bilmiyorum. Bir dakika. <coughs> Bu arada ben tablette video çekiyorum. Annem tableti yasakladı. Neden? Neden işte uzun süre video çekmiyorsun diyorsanız işte annem bana tablet, televizyon falan yasakladığı için ondan. Güzel. Beğendim. Ama burada böyle içi dolu şey gösteriliyor bakın. Dop dolu çikolatalı ama buna bak. Bu ne? Ya bu ne? Bu arada kuzenim bir video çekmiştim. Ne olur onu izlemeyi unutmayın. Çok saçma oldu. Ne olur işte çok kötü olmuş falan işte kötü kelimeler falan yazmayın. Üzülüyorum. Yani bence alın, güzel. Ama buradaki gibi değil yani, bol değil buradaki.
Buradaki gibi değil, o yüzden. Sonradan çok az boğazınız yeniyor böyle, aşırı az yani. Ne desem şimdi sekiz veriyorum, gayet güzel olmuş. Güzel yapıyorlar. Ama bu çikolata tadını da bir yandan veriyor. Güzel yani. Bunu açıkla derseniz açıklama şöyle bir şey. Güzel olmuş. Hmm, ne diyeyim? Güzel ama yani o kadar da güzel değil. O kadar da beğenmedim. Bu arada abone olup şuradan like atmayı unutmayın. Eğer işte o kısmını atladıysanız söylüyorum. Ya yeter! Bir şey gelip duruyordu, onu şöyle şey yapmak zorunda kalıyorum. Bu video videomuzun sonuna geldik. Herkese görüşmek üzere. Bay bay.